Ördek yavrusuyla onun da çirkin oldukları için dalga geçiyorlarmış.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin etkili olduğu Hatay'ın Defne ilçesindeki Orhanlı Çadır kentinde depremzede çocuklar için tiyatro alanı oluşturuldu. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin şehir tiyatroları ekibi oyuncuları buraya gelerek günün belirli saatlerinde çocuklara özel oyunlar sergilemeye başladı.
Yanından üzgün bir şekilde ayrılan çirkin ördek yavrumuz akşam planladığı gibi değil mi? Değil mi?
Çadır kentin kurulduğu ilk günlerden bu yana onlarca oyun oynayan ekip sayesinde çocuklar depremin bıraktığı derin izlerden bir nebze de olsa kurtulmaya başladı. Tiyatrocular çocukların yüzlerini güldürmek için burada olduklarını belirtirken depremzede çocuklarsa tiyatrocu abilerini çok sevdiklerini ve onlarla iyi anlaştıklarını ifade etti.
Dokuz.
Nasıl, beğendin mi oyunu?
Evet.
Sen de ileride abilerin gibi tiyatro oynamak ister misin?
Yok, ben başka bir meslek alacağım.
Ne olacaksın?
Pilot.
Yusuf, kaç yaşındasın Yusuf?
Sekiz.
Nasıl, beğendin mi oyunu?
Evet.
Hoşuna gitti. İyi vakit geçiriyorsun.
Evet.
Hmm, sen ileride tiyatrocu olmayı düşünüyorsun bak abilerin gibi.
Yok, doktor olacağım ben.
Doktor olacaksın.
Okuyacağım. Gastronomi tercih ediyorum daha. <laughs> Aynen.
Gastronomi tercih ediyorsun. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Aynen. Sekiz.
Kaç yaşındasın Yaren?
Sekiz.
Sekiz yaşındasın. Ee, nasıl, beğendin mi oyunu?
Evet.
Eğleniyor musun?
Evet.
Güzel değil mi? Ee, nasıl abilerinle aran nasıl, tanıştınız mı?
Tanıştık.
Tanıştınız. Sen ileride ne olmayı düşünüyorsun Yaren?
Pilot.
Pilot, sen de pilot olacaksın. Hmm.
E, bir fiil biçimde akşam yetişkin ve çocuk e, filmleri gösterimini devam ettiriyoruz. Devam da edecek.
Valla biz üç gün önce geldik. Arkadaşımın dediği gibi buradaki faaliyetler on on beş gündür devam ediyor. Biz değişmeli olarak e, gidip geliyoruz. Biz de burada e, masallar ve çeşitli aktiviteler yapıyoruz. Daha çok çocuklara yönelik tabii ki aktiviteler yapıyoruz. Onların dünyasına biraz olsun e, girip onları mutlu etmek ve burada e, kolektif bir düzen içerisinde hep birlikte iyi şeyler yapmak amacımız.
Ya buraya gelmemizin en baştaki sebebi tabii ki çocuklar. Çocukların e, tek bir gülüşü, onların mutlu olma anı bize yetiyor. E zaten buraya gelme amacımız da o. Onların yüzündeki gülümsemeyi gördüğümüzde biz de çok mutlu oluyoruz. E, uzun bir süreç olacak. Buraya dediğimiz gibi ekip arkadaşlarımız dönüşümlü olarak geleceğiz ve onların hayatlarına dokunmaya çalışacağız.
Peki arkadaşlar bu ne? Fare! Ah, kurbağa!